Değerli Denetim TV izleyicileri, ben Abdullah Çavuş. Bağımsız Denetçiler Derneği Genel Başkanıyım. Bir süredir sizler için e-ticaret konusundaki bilgilerimizden oluşan, araştırmalarımızdan oluşan video serileri çekmekteydik. Bugün de sizler için çekeceğimiz videolarda e-ticaretle ilgili bilgilerimizi anlatmaya devam edeceğiz. Bugünkü videomuzun konusu e-ticaret sitelerinde güven damgası, elektronik güven damgasına ilişkin olacaktır. Malumlarınız olduğu üzere dünyadaki e-ticaret konusundaki gelişmeleri ülkemizde yakinen takip etmektedir. Bu kapsamda birçok büyük e-ticaret sitesi kurulmuştur. Keza geleceğini e-ticarette arayan gençlerimiz de kendi adlarına e-ticaret siteleri kurmaya başlamış ve e-ticarete ilgi yoğun bir şekilde artmaktadır. Bu konuda düzenleyici otorite olan Ticaret Bakanlığı e-ticaret siteleriyle ilgili olaraktan güven damgası denen elektronik bir damganın aranması gerektiği zorunluluğunu getirmiştir. E-ticaret ile ilgili güven damgası konusunda getirilmiş olan düzenlemeleri slaytlarımızla anlatacak olursak konu daha iyi anlaşılacaktır. E-ticaret sitesi güven damgası. Güven damgası nedir? Resmi Gazete'nin 6 Haziran 2017 tarihli nüshasında yayınlanan elektronik ticarette güven damgası hakkında tebliğ ile e-ticaret siteleri için yeni bir sisteme geçilmiştir. Ticaret Bakanlığı Türkiye'deki tek güven damgası sağlayıcısı olarak Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ni yetkilendirmiştir. Elektronik ticarette güven damgası hakkında tebliğin 4. maddesinde güven damgası, bu tebliğde öngörülen asgari güvenlik ve hizmet kalitesi standartlarına uyan hizmet sağlayıcı ve aracı hizmet sağlayıcıya verilen elektronik işaret olarak tanımlanmıştır. Güven damgasının işlevi açık bir şekilde asgari güvenlik ve hizmet kalitesi standardının varlığına işarettir. Güven damgasının bulunması TOP'un ilgili e-ticaret sitesine kefil ya da garantör olduğu anlamına gelmez. Güven damgası sayfada bulunan mal ya da hizmetlerin kalitesine de garanti olarak yorumlanamaz. Güven damgası web sayfasında ticareti yapılan mal ya da hizmetin ifasına yahut vaat edilen niteliklerine ilişkin finansal bir güvence olarak da anlaşılamaz. Güven damgası kullanılan hiçbir ülkede de güven damgası sağlayıcının ilgili web sayfalarına bir garantörlük verildiği şeklinde yorumlanmamaktadır.
Ticaret Bakanlığı TOP'u güven damgası sağlayıcısı olarak yetkilendirmiştir. Bu kapsamda güven damgası başvurusu yapan aracı hizmet sağlayıcı güven damgası org.tr üzerinden başvuru formunu doldurur ve başvuru belgelerini sisteme yükler. Başvuranın ayrıca e-ticaret sitesinin asgari güvenlik standartlarını taşıdığını belgelendirmek için güvenlik testi yaptırması ve başvuru ücretini yatırması gerekmektedir. Güvenlik testi başvuru tarihinden itibaren en fazla 3 ay önce yaptırılmalı, imza sürküleri ve adli sicil kaydı ise son 6 ayda alınmış olmalıdır. Güven damgası başvurusunun değerlendirilmesinde hizmet sağlayıcı ya da aracı hizmet sağlayıcının başvuru esnasında sunmuş olduğu ve doğruluğunu taahhüt ettiği bilgi ve belgeler güven damgası alma şartları bakımından TOP tarafından değerlendirilir. Değerlendirme 30 gün içinde sonuçlandırılarak başvuru sahibine iletilir. TOP, başvuru belgelerinin tam olmasını, yazılı beyan, sızma testi sonucu, yetki metni ve üyelik sözleşmelerinin usulüne uygun imzalanmasını ve ulaştırılmasını, güvenlik testi sonucunun başvurudan en fazla 3 ay önce yaptırılmasını ve başvuru ücretinin yatırılmasını ister. Ayrıca kontrol listesindeki hususları ayrı ayrı değerlendirir. Tüm şartları yerine getiren e-ticaret sitesine güven damgası tahsis edilir ve e-ticaret sitesinin adresi güvendamgası.org.tr adresinde yayınlanır. Elektronik ticarette güven damgası hakkındaki tebliğ. Bu tebliğin amacı elektronik ticarette güven damgasına ilişkin usul ve esasları belirlemektir. Bu tebliğ güven damgası almak isteyen ve elektronik ticarette hizmet sağlayıcı ve aracı hizmet sağlayıcılar hakkındaki yönetmelik kapsamında bulunan aracı hizmet sağlayıcı ve kendine ait elektronik ticaret ortamında faaliyet gösteren hizmet sağlayıcının uyması gereken güvenlik ve hizmet kalitesi standartlarını, güven damgası sağlayıcının faaliyetleri ve yükümlülükleri ile güven damgasının verilmesi, askıya alınması ve iptaline ilişkin usul ve esasları kapsar. Dayanak. Bu tebliğ 17.2018 tarih ve 30.474 sayılı resmi gazetede yayınlanan bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı hakkındaki Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin 446. maddesi 23.10.2014 tarihli ve 65-63 sayılı elektronik ticaretin düzenlenmesi hakkındaki kanunun 11. maddesi ile elektronik ticarette hizmet sağlayıcı ve aracı hizmet sağlayıcılar hakkındaki yönetmeliğin 16. maddesine dayanarak hazırlanmıştır. Güven damgası alma şartları. Madde 5.1. Güven damgası almak isteyen hizmet sağlayıcı ve aracı hizmet sağlayıcı asgari olarak aşağıdaki standartlara uyar.
Kişisel veri ve ödeme bilgisi içeren her türlü işlemin internet sitesi, mobil site ve uygulamada ev SSL veya SSL ile gerçekleştirilmesini sağlar. B. Güven damgası başvurusunda bulunmadan en fazla 3 ay önce ve her takvim yılı içinde en az bir defa Türk Standartlar Enstitüsü tarafından onaylı A veya B sınıfı sızma testi firmalarına sızma testi yaptırarak gerekli önlemleri alır ve bu önlemleri aldığına ilişkin doğrulama testini yaptırır. C. 5464 sayılı Banka Kartları ve Kredi Kartları Kanunu'na, 5651 sayılı internet ortamında yapılan yayınların düzenlenmesi ve bu yayınlar yoluyla işlenen suçlarla mücadele edilmesi hakkındaki kanuna, 6493 sayılı ödeme ve menkul kıymet mutabakat sistemleri, ödeme hizmetleri ve elektronik para kuruluşları hakkındaki kanuna, 6502 sayılı tüketicinin korunması hakkındaki kanuna, 6563 sayılı elektronik ticaretin düzenlenmesi hakkında kanuna, 6698 sayılı kişisel verilerin korunması hakkındaki kanuna ve bu kanunların ikincil düzenlemelerine, 6585 sayılı perakende ticaretin düzenlenmesi hakkındaki kanuna, kanunun ek birinci maddesi ve bu maddeye dayanarak hazırlanan ikinci düzenlemeler ile elektronik ticaret ortamında satışı yasak olan ya da şarta bağlanan ürünlere ilişkin düzenleme ve idari kararlara uygun süreçleri tasarlar. D. Elektronik ticarette konu malın stok bilgisi, içeriği, malzemesi, ölçüleri gibi özelliklerine, kullanımına ve varsa garantisine, teknik desteğine ve bunların kim tarafından sağlanacağına ilişkin detaylar ile gerçek boyutlarının anlaşılmasını mümkün kılan görselleri, tedarik, kargo ve teslimat süresi gibi hususları, sipariş alıcıya teslim edilinceye kadar siparişin durumu hakkında gerekli bilgileri ve kargo takip imkanını sunar ya da sunulmasına olanak sağlar. E. Elektronik ticarete konu hizmetin kim tarafından sağlanacağı, kapsamı ve süresi gibi bilgileri sunar ya da sunulmasına olanak sağlar. F. Bu fıkranın D ve E bentlerine ilişkin taahhütlerine uygun hareket eder. G. Alıcının sipariş hakkındaki bilgi alabilmesi, talep ve şikayetlerin internet tabanlı iletişim yöntemlerinden en az biri ve telefon aracılığıyla iletebilmesi için müşteri hizmetleriyle iletişim imkanı sunar. Talep ve şikayetlerin etkin bir şekilde yönetilmesini, sonuçlandırılmasını ve konuya ilişkin alıcının bilgilendirilmesini sağlar. 2. Güven damgası almak isteyen hizmet sağlayıcı ve aracı hizmet sağlayıcısının gerçek kişi olması halinde, kendisinin ve yetkili temsilcisinin tüzel kişiliği olması halinde ise yöneticilerinin ve yetkili temsilcilerinin 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu'nun 53. maddesinde belirtilen süreler geçmiş olsa bile Kasten işlenen bir suçtan dolayı bir yıl veya daha fazla süreyle hapis cezasına ya da affa uğramış olsa bile devletin güvenliğine karşı suçlar, anayasal düzene ve bu düzenin işleyişine karşı suçlar, zimmet, irtikap, rüşvet, hırsızlık, dolandırıcılık, sahtecilik, güveni kötüye kullanma, hileli iflas, ihaleye fesat karıştırma, ediminin ifasına fesat karıştırma, suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama, kaçakçılık veya bilişim suçlarından mahkum olmaması gerekir. 3. Güven damgası almak isteyen hizmet sağlayıcı ve aracı hizmet sağlayıcı iflas etmiş ise itibarın iadesinin sağlanmış olması gerekir. Güven damgası askı işlemleri. Madde 7. 1. Güven damgası tahsis edilen hizmet sağlayıcı ve aracı hizmet sağlayıcının 5. maddedeki şartlara uymadığının tespit edilmesi ve bu durumun süre verilerek ortadan kaldırılmasının mümkün olması halinde güven damgası sahibine 15 gün süre verilir. Bu sürenin sonuna kadar şartlara uymayan hizmet sağlayıcı ve aracı hizmet sağlayıcının güven damgası askıya alınır. Askıya alma tarihinden itibaren 30 gün içinde şartlara uyulması halinde güven damgası askıdan indirilir. 2. Güven damgası askıya alınan hizmet sağlayıcı ve aracı hizmet sağlayıcıların listesi güven damgası sitesinin internet sitesinde güncel olarak yayımlanır. 3. Güven damgası askıya alınan hizmet sağlayıcı ve aracı hizmet sağlayıcının elektronik ticaret ortamında yer alan güven damgasının üzerinde görülebilecek şekilde güven damgasının askıya alındığına ilişkin ibareye yer verilir. Askıya alma nedeninin ayrıntılı olarak öğrenilebilmesi için GDS'nin internet sitesine bir bağlantı ile yönlendirme yapılır. Güven damgasının iptali. Güven damgasının iptali madde 8. 1. Güven damgası hizmet sağlayıcı ve aracı hizmet sağlayıcının talebi, elektronik ticaret ya da aracılık faaliyetlerine son vermesi, elektronik ticaret ya da aracılık faaliyetlerine son vermesi, güven damgasının askıya alınması tarihinden itibaren 30 gün içinde 5. maddedeki şartlara uymadığının tespit edilmesi, 5. maddenin 1. fıkrasının C bendinde belirtilen şartlardan herhangi birine aykırı hareket etmesi, bu aykırılığın süre verilerek ortadan kaldırılmasının mümkün olmaması ve GDS'nin iki defa yazılı uyarısına rağmen aynı aykırılığı tekrarlaması. Güven damgasının bir takvim yılı içinde üçüncü defa askıya alınmasını gerektiren bir aykırılık tespit edilmesi, 5. maddedeki şartlara ilişkin eksik bilgi ve yanıltıcı belge verdiğinin tespit edilmesi ve son olarak iflası halinde güven damgası iptal edilir. 2. Güven damgası iptal edilen hizmet sağlayıcı ve aracı hizmet sağlayıcının elektronik ticaret ortamından güven damgası kaldırılır.
3. Birinci fıkranın C, Ç, D ve E bentleri gereğince güven damgası iptal edilen hizmet sağlayıcı ve aracı hizmet sağlayıcının ad, soyad veya ünvanı, elektronik ticaret ortam bilgisi ve iptal gerekçesi GDS'nin internet sitesinde bir yıl süreyle yayınlanır. 4. Hizmet sağlayıcı ve aracı hizmet sağlayıcıya tahsis edilen güven damgasının birinci fıkrasının C, Ç, D bentleri gereğince iptal edilmesi halinde 1 yıl, E bendi gereğince iptal edilmesi halinde 3 yıl, F bendi gereğince iptal edilmesi halinde itibarın iadesi sağlanana kadar güven damgası başvurusunda bulunulamaz. Değerli Denetim TV izleyicileri, elektronik ortamda ticaretle yani e-ticaretle ilgili çekmekte olduğumuz videolardan birisiyle daha karşınızdaydık. Bu videomuzda e-ticaret sitelerinin alması zorunlu olan elektronik güven damgası konusunda başvuru usul ve şartları ile elektronik güven damgasının askıya alınması ve iptaline ilişkin mevzuat hükümleri konusunda sizlere bilgi vermeye çalıştık. Değerli Denetim TV izleyicileri, bu tür videolarımızın devamı anlamında kanalımıza abone olmanızı bekler, videolarımızı beğenip ve paylaşmanızı ister, sağlık ve esenlikler dileriz.